Şimdi bak, ha tamam, sen bana söyle Allah aşkına, bak doğru söyle.
Abla duyuyorum abla.
Bu cinsel istismar meselesi aslında bir aşk mıydı? Bir aşk yaşandı mı? Yoksa hakikaten bir istismar var. O istismar gerçekleştiyse ilkinde, daha birincisinde nasıl gerçekleşti de sen söyleyemedin bunu kocana, sıkıştın kaldın? Neyle tehdit etti seni eğer öyleyse? Ee, bana işin doğrusunu söyle lütfen.
Abla bak. Biz bundan baştan konuşuyorduk, tamam mı?
Hı.
Böyle bir sevgili gibi konuşuyorduk. Sonra ben buna konuşmayı bırakınca konuştuğum, konuştuğunu hoca dedi. Ben de korktum, söyleyemedim. Bu da ben söyleyemediğimi fırsat bilip benim üstüme daha çok geldi.
Siz başta bununla sevgili gibi konuşuyordunuz. Ne oldu sonra, sen vaz mı geçtin?
Evet.
Bitti mi sevgin?
Vazgeçtim. Yaptığım hatanın farkına vardım. Ayrılmak istedim. Ama bu beni peşimi bırakmadı. Dedi ki senin dedi kocana söylerim konuştuğumuzu dedi. Ama üstüne bir şeyler daha ekleyerek söylerim dedi. Sonra kocan, kocana bilmiyorum ne yaparsınız dedi.
O zaman cinsel istismar falan yok ortada. Siz bayağı
Var.
nasıl var?
O da var.
E sen aşık olduğun bir adamla birlikte olmaya cinsel istismar demiyorsun herhalde.
Sonra dedi
Çünkü başta yaşadık diyorsun biz bunu.
hayır abla öyle olmadı.
Ya?
Ben o sonra ayrılmayı kabul etmeyince ben eşime söyleyemedim ama o zorla ben odada bir şeyler yaparken
Ee, e biraz önce sevgili olduk dedin sen. Biz sevgiliydik dedin. Yaşadık bir şeyler dedin.
Nasıl konuşmuşuz?
önceden o bizim eve gelmeden önceydi konuşurken.
Nerede konuşmuşuz ya? Anlasın ya.
Nasıl? Ha daha öncesi sizin eve gelmeden konuşurken.
Biz evet
Cezaevinden aradığı zamanlarda.
evet evet hani arıyordu konuşuyordular diyordu ya Sedat.
Cez... E bir dakika. Evet.
O zamanlar konuşuyorduk. Sonra ben de ayrılmaya karar verdiğimde o sinirlendi. Ayrıl, ben kocana söylerim konuştuğumuzu sevgili olarak dedi.
Peki ilk bu olay size bir haftalığına geldiğinde mi başladı? Yani o bir sene cezaevinde konuştuğunuzda öyle durup dururken konuşmadınız herhalde. İlk size geldiğinde bir haftalık orada herhalde yakınlaşma başladı değil mi?
İşte ben oraya geldiğimde ben ayrılalım dedim. Ayrılmadı. Öyle zorla yaptı işte.
Ulan bir, birlikteliğimiz olmadı ki ayrılalım. Sen ne anlatıyorsun? Sen ne güzel dinliyoruz buradan şimdi. İyi güzel konuşuyorsun da. Ne zaman bizim...
Sen de yalan konuşuyorsun oraya çıkıp da bir şey yapmadım diye.
Sen bana bak. Altı tane kelime ezberlemişsin, sürekli aynı şeyi söylüyorsun.
Yok bu ara çok, hayır şu anda çok başka bir şey söyledi.
Yalan. Şimdi tamam, yeni yeni mecazlarla geliyor diyor şöyle.
Mecaz değil vallahi, bence ilk defa gerçeği söyledi.
Tamam, gerçeği söylüyor da nerede görüşmüşüz işte ya.
Ya arkadaş gerçeğe bayağı bir yaklaştı gibi ya. Dünden beri herkesin fark ettiği gerçek, ifadeler yakınlaşmaya başladı.
Biz
İşte izleyici,
Herkes fark etti ya.
herkes başka söylüyor da.
izleyici zaten ben bir şey söyleyeyim mi? Richter ölçeği gibi hemen cart diye teşhisi koyuyor.
Madem öyle
Bunlar bir şey yaşamış, bir yerde bir anlaşmazlık olmuş. Ondan sonra da işte
Tabii.
ya anlaş.
başka türlü yansıtmışlar Sedat'ı. Her ikisi de farklı farklı yansıtıyorlar. Kendine yontuyor diyor. Yani onun için
Bunun sebebinin hepsi de Sedat.
Sedat'ın bana yaptıklarında bunun söylediği şeyler, Murat'ın söylediği şeyler hoşuma gitti. Ondan sonra konuştum onunla. Sonra da baktım yaptığım şey hata olduğunu farkına vardım. Ayrılmak istedim ve Murat bunu kabullenmedi ve benden intikam aldı.
Ne intikam aldı?
Bu Murat sana ne yaptı? Bu Sedat, bu Sedat sana ne yaptı? Önce onu sorayım ben sana.
Bu Sedat sana ne yapmış?
İşte
Mektuba yazdıklarını şimdi diline yazıyor.
ne yaptın? Ne, mi, ne yapmadın ki Sedat? Çalışmadın, çocuklarına bakmadın. Eve içip içip sarhoş arkadaşlarını getirdin. Eve arkadaşlarını doldurdun, alt katta yatırdın. Daha ne yapacaksın?
Annem başucumuzdaydı. Ben içip içip eve gelmemezlik yapmadım.
Annen yoktu. Annen o zaman İstanbul'da kalıyordu.
Bu bir.
Sen çalış. Bak Sedat sen kaç kere çalıştın?
Sen söylüyorsun, ben dinliyorum. Ben söyleyeyim, sen de dinle.
Kaç kaç az sus. Sedat az sus. Bak ben konuşacağım.
Necmi abiye sorabilirsin.
Bak ilk defa bak ilk defa hakikaten e, bütün kalbini açtı bence Nesrin, konuşsun. Bırak konuşsun.
Sedat bir sus.
Madem sen de gerçekleri öğrenmek istiyorsun.
Sen çalışmayıp çalışmayıp beni el aleme muhtaç ettin. Sen çalışmadın. Kaynananın annenin maaşıyla geçindik biz.
Ben seni kim...
Annene o kadar kredi çektirdin. O kadar kredi çektirdin.
Ben,
Sen kaç gün çalıştın söyle.
ben seni kimin kapısına bir ekmeğe gönderdim, sen bana bunu söyle.
Beni göndermedin. Çünkü ben gitmedim. Gönderdiğin zaman bile gitmedim.
Göndermedim ki gidesin.
Çocuğu, çocuğu gönderiyordun, onu bile göndermiyordum köydeyken.
Göndermedim ki gidesin. Kış günü, kış günü kar dizde ben nasıl çalışacağım?
Yok ya, yalan konuşma. Kardeş de olmadığı zaman çalıştın mı?
Yazın çalışmıyor muydum?
Kapının önünde inşaat vardı. Kapının önünde seni çağırdılar, gittin mi? Gitmedin. Ben o adamlarla çalışmam.
Her
Niye çalışmıyor?
her sene yazın benim orada belli ekibim, belli arkadaşlarım var. Ben o memlekette, o köyde belli arkadaşlarımla çalışıyordum.
Yalan konuşma. Her kavgamızda
Demedim. Burada bile yalan konuşuyorsun.
yalan konuşma.
Sen yalan konuşuyorsun.
Yalan konuşma. Sen bu, sen dedin ki ben dedim sen buraya çocukla gelmedin. Çocuğu aldın beni dışarı attın kışın ortasında. Ben gidiyordum sonra geldin beni yoldan çevirdin.
Sen yalanlarına devam et.
Sen yalanlarla devam et asıl oraya çıkıp da.
Sen yalanlarına aynen devam et. Aynen devam et.
Madem ben seni aldattım da, madem ben seni aldattım madem, sen niye gidip kadın sosyal hizmetlerden, kadın mağdur çalışmalardan niye para aldın? Bir de oraya çıkıp beni aldattı diyorsun.
Hangi sosyal yardımlaşma o şekilde para veriyor, ben bunu anlamadım. Hangi sosyal yardımlaşma?
Ya almadın mı kaç kere para?
Bir dakika, bir dakika, bambaşka bir şey çıktı şimdi ortaya. Siz bu senaryoyu birlikte mi yazdınız? Yani yeğenimin tecavüzüne uğradım, ye şikayetlerini siz birlikte konuşarak mı yaptınız?
Hayır, o kendisi gitti aradı, sosyal hizmetleri aradı, kendisi söyledi. Beni de zorla götürdü.
Ablam sosyal sosyal hizmetler dediği yer Bursa'daki kadın sığınma evinin psikolog doktoruna götürdüm kendisini. Burada bile yalan yanlış konuşuyor.
Ya zaten Ece Hanım böyle bir usul yok.
Devlet, hangi devlet kurumu o şekilde para veriyormuş? Tüm seksen milyon söylesin bunu bana.
Ama sen şu anda ilk defa bence Nesrin'le konuşacaklarınızı konuşun. Çünkü ilk defa gerçekleri şu anda konuşuyorsunuz bence.
Burada bile yalan konuşuyor. Kad-
Bir mesele ya, senin takıldığın yer burası mı? Ben diyor e, boşluktaydım, sürekli beni kapının önüne koyuyordu, ele muhtaç ediyordu, çalışmıyordu, aşağılıyordu, atıyordu, küfür ediyordu. Ben de boşluktaydım, gittim tutuldum diyor Murat'a. Ondan sonra da diyor yaptığımın yanlış olduğunu anladım diyor. Ama Murat da bu arada beni tehdit etmeye başladı. Anladığım kadarıyla sıkıştı kaldı. E, ne yapacağını da bilemedi orada, öyle bir ortamda. Bilemiyorum yani.
Ablam bizim memleketimizde kar dizde oluyor.
Ha?
Kar yağdığı zaman dize kadar çıkıyor. Ve biz kış boyu çalış çalışamıyoruz. Hiç kimse kış boyu çalışamıyor memlekette. Annem emekli. Annemin emekli maaşıyla idare ediyorduk kışı.
Yazın çalışıyor muydun da kışın çalışacaksın?
Yazın çalışıyor muydu?
Yazın çalışmıyordu ki kışın çalışacak.
Yazın çalışıyordum inşaatlarda. Bunun için de Aybastı ilçesinde Necmi, Necmi vardır, İdris vardır, Bahtiyar vardır.
Hepsine sor diyorsun.
Sorabilirsiniz.
Çalışıyordu.
Keşke onlardan biri arasa da duysanız.
Kaç gün çalışıyordun acaba onlarla?
A, bir şey söyleyeyim.
Tabii ki.
Ben karışmıyorum.
Nes Nesrin, diyorsun ki bütün kabahat Sedat'ta.
Efendim?
Sende hiçbir kabahat yok. Yani nedense yapılan bütün kararlar yanlış olsa bile bizim kendi kararlarımız olması lazım. Yani sen bir karar...
Hayır, bende de kabahat var.
E sen ama Sedat böyle yaptı da ben gittim başka adamı, akrabası, ona duygusal bir şeyler besledim.
Ben kendimi suçlamıyor değilim ki, ben kendimi de suçluyorum. Hayır, koynuma almadım.
E tamam da yani esas Sedat belki çalışmıyor olabilir, para getirmiyor olabilir. Bunun yolu bu değil ki yani başkasını eve alıp da daha önce bir sene ilişki kurup da eve alıp ondan sonra da bu iletişimi kurup Sedat'ı suçlamak.
Ben bir şey daha sormak istiyorum kendisine, Nesrin Hanım'a. Yüzüne bak, dahi bakmak istemiyorum. Cinsel istismar denilen şey bir bayana bir kere olur. Ama bu dördü beşi bulduğu zaman acaba ne olur? Bunu da aynı zamanda seksen milyona da soruyorum.
Hayır, o tekrarlayabilir, o
Öyle bir şey yok.
Tekrarlayabilir.
tekrarlayabilir.
Öyle bir şey yok. Yok. Öyle,
Tekrarlayabilir.
Güçle, kaba kuvvetle, tehditle
o çok sağlıksız bir bakış açısı.
Tabii tabii.
Hayır, bu bu şeyden hiçbir farkı yok bunun.
tekrarlayabilir.
Orada ne işi vardı? Cartlı curtlu böyle saçmalıklarla hiç işimiz yok.
Gerek yok.
Ama sevdim diyorsun yani. Sen de o zaman cinsel istismar olmadığını, bunun senin e, boşluktan, düştü içinde bulunduğun boşluktan e, yanlış yaptığını ve gidip de yeğeniyle birlikte olduğunu o zaman söylüyorsun. Ben bundan ortada bir cinsel istismar gör.
Hayır, birlikte olmadım işte.
Aşk yaşadın, mektuplaştınız, sonra o olayı daha mı ileri taşımaya çalıştı sen onu bıraktıktan sonra?
Aynen.
Murat ayrıldıktan on beş gün sonra böyle bir şikayetini yapma gereği hissettiniz.
O doğrudur.
Niye birinci gün değil?
Efendim?
Murat evden ayrıldıktan on beş gün sonra şikayet etmişsiniz. Niye birinci gün değil, ikinci gün?
Hayır, on beş günden sonra Bursa'ya gelmişti. Kardeşimin düğünü vardı.
on beş.
O, ondan sonra geldim söyledim.
Neyse ama iki buçuk ay evde kaldıktan sonra şikayet. Murat sen şimdi e, önce hiçbir şey olmadı diyorsun.
Hı.
O bana mektuplar yolladı dedin.
Evet.
Sonra ben ikisi halletsinler ben karışmıyorum diyorsun. Böyle hop çekildin.
Şimdi yengem, or yengem oradan bir şeyler söylüyor.
E yani bence sen de biraz bak bu kadar
Onların hepsi doğru. Doğru. Kendi de burada. İnşallah o verdiği isimlerden biri de canlı yayına katılır.
ha, söylediği her şey doğru yengenin.
Doğru söylüyor. Yani benim ne olmadı?
E niye bana olmadı dedin?
O değil.
Niye, niye, hayır niye böyle bir aşk yaşamadık dedin?
Am karşımdaki Sedat için de söylediklerin hepsi doğru.
Hayır sen başka bir dakika ben karışmıyorum onlara geri çekiliyorum dedin böyle sırtını dayadın.
Beni ilgilendiren bir konu yok ki orada.
Nasıl seni ilgilendiren bir konu yok?
Amcamla alakalı anlattığı konulardan benim alakam olmaz.
Siz bir ilişki yaşamışsınız. Hayır ve biz diyor ben diyor boşluktaydım kapıldım diyor ilişki yaşadık diyor.
Yok bakın ben onu demiyorum. Çalışmıyor.
Sen orada yok muydun o yaşanırken o ilişki?
O çalıştığı sahnelerde ben cezaevindeydim ya.
Hayır cezaevinde de telefonlaşmışsınız işte zaten ondan önce zaten başlamış arkadaşlığınız.
Benim birlikteliğimde çalışıyordu. Ya ben telefonlaşmadım lütfen rica ediyorum. Onun engeli vardı, numarası yoktu. Nasıl konuşmuşuz? Ben bunları duymak istiyorum ya. Artık doğruya gerek diye bekliyorum.
Sedat verdi numaramı.
iki bin on dokuzun üçüncü ayın on beşi.
Bekliyorum, sadece bekliyorum. Artık doğruya gel.
iki bin on
Ben buradayım, suçlu olarak görüyorsan, ben buradaysam sen de gel.
Sen yalan söylüyorsun.
Ece Hanım.
Nesrin gelsene hakikaten
Yok ya.
Niye gelmiyorsun?
bak bir şey söyleyeceğim. Bak Nesrin gel buraya çocukları da getir.
İşimiz gücümüz yok, seninle uğraşacağız.
Çocuklar çocukların bak bir suçu yok gözünü seveyim. Bu çocuklar babalarını göremiyorlar. Onları babalarını görmekten mahrum etme ne olursun.
O, onlar babalarını görmek istemiyorlar ki.
Getir çocuklarını. Onu bilemeyiz bak o öyle şeyler karşı taraflar hep böyle söylüyor. Çocuk görmek istemiyor diyor. Ondan sonra bir bakıyoruz çocuk deliler gibi özlemiş göremediği babasını ya da annesini.
Özelden, özelden arayıp sorabilirsiniz.
Aramak başka bir şey. Pedagog eşliğinde ya da Tanju Hoca'nın eşliğinde o çocukları gözlemlemek başka bir şey. O başka bir şey. Onu sen öyle söylersin. İş bambaşka çıkabiliyor ortaya. O yüzden de elli sekiz gündür görmediği çocuklarını görmek hakkı. Al çocuklarını gel buraya. Burada konuşalım. Üçünüz burada konuşun. Her